Bu sene ilk defa Arapça hazırlık sınıfımız oldu. Biliyorsunuz İlahiyat Fakültesinde Arapça eğitimi almak son derece önemli. Ne kadar iyi bir Arapça eğitimi alırsanız o kadar kolaylaşır sonraki seneler. Eğitimleriniz o kadar kolay olur, rahat olur. Öğrenmeniz o kadar hızlı gerçekleşir. O yüzden Arapçayı en iyi şekilde öğrenmeye gayret edin. Etrafımızdaki pek çok ülkede Arapça konuşuluyor. Çok büyük sayıda Arapça konuşan nüfuslar var, ülkeler var. Dünyanın neresine gitseniz Arapça konuşan insanlarla rahatça karşılaşabilirsiniz. O yüzden İngilizce kadar önemli bir dil Arapça. Hem de yakın coğrafyamızda bu kadar çok Arapça konuşulması bizim için önemli. Aynı zamanda Arapça dilinin bir başka önemi var. O da pek çok tarihten günümüze gelen kaynak Arapça yazılmış. Yani alanında temel eser niteliğinde çok önemli on binlerce, yüz binlerce eser var Arapça hazırlanmış. Dolayısıyla bunları okuyabilmek için de Arapçanızın iyi olması son derece önemli. O yüzden Arapçayı en iyi şekilde öğrenmek hem dini ilimlerin öğrenmesinde hem e, Arapça konuşan insanlarla, halklarla, milletlerle ilişkinin geliştirilmesinde önemli. Yani sadece ilahiyat alanında değil, her alanda Arapça e, on binlerce eser var. Bunları okuyup e, anlamak, dilimize çevirmek, buradan e, makale yazmak, yayın yapmak, eser yapmak gerçekten Türkçe açısından da bilim açısından da son derece kıymetli. O yüzden inşallah Arapça öğrenmeye büyük önem vereceğinizi düşünüyorum. İlahiyat bilimi son derece önemli bir bilim dalıdır. Toplumlar için, milletler için din çok çok önemlidir. O yüzden dinin doğru anlaşılması, doğru açıklanması, doğru yaşanması son derece önemli. Biz İlahiyat Fakültesine çok büyük önem veriyoruz. İlahiyat Fakültesi üniversitemiz açısından üniversitemizin göz bebeği kurumlarından bir tanesi. O yüzden e, ilahiyat sahasındaki öğrencilerimizin de yapmış olduğumuz yarışmalara katılmasını istiyoruz. Sosyal Bilimler Festivali diye büyük bir festivalimiz var. İlkini geçen sene yaptık, e, Mart ayında. İnşallah iki bin yirmi beş Mart Nisan gibi ikincisini yapacağız. Bunlara katılmanızı istiyoruz. Ayrıca Sağlık Bilimleri Festivali diye bir çalışma yapıyoruz. Mesela bununla ilgili diğer fakültelerden arkadaşlarla birlikte takım oluşturarak proje verebilirsiniz. Sizinle alakalı olabilecek projeler de var.
Kendinizi e, belli bir alanla sınırlandırmayın. Fakültemizde çok güzel imkanlar var, çok iyi hocalarımız var. E, bunlardan da istifade etmeye çalışın. İletişiminizi hocalarımızla arttırın, e, daha yakın irtibat kurun. Öğrenci kulüpleri faaliyetlerimiz var. Bunlara katılmaya çalışın. Sosyal etkinliklerde bulunarak kendinizi geliştirin. Başarılı bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Arapçayı en iyi şekilde öğrenmenizi diliyorum. Herhangi bir sorun, sıkıntı, problemle karşı karşıya kaldığınızda hem dekanımız, hem dekan yardımcılarımız, hem fakülte sekreterimiz, diğer arkadaşlarımız ve bizler size yardımcı olmak için hazırız. Her zaman bizlere problemlerinizi iletebilirsiniz.
Kolonlar. Arapça.
Oldukça iyi alıyor ya maşallah.
Evet hocam. Gittikçe insan gelişir.
Evet.